Sahurda ne yersek susamayız sevgili izleyiciler. Sahurda tüketilen bazı gıdalar sayesinde susuzluğu en aza indirmek mümkün. İşte susuzluğu önleyen o gıdalar.
Karpuz, domates, yoğurt.
Sarıyor üzerine.
İşte oruç tutarken susatmayan gıdalar.
Sattığımız yoğurdun
Havalar sıcak, oruç tutma süresi ise tam on altı saat. Uzmanlar susuzlukla baş edebilmek için bu gıdalardan vazgeçmeyin dedi.
Sahurda tüketilecek bazı gıdalar sayesinde gün içerisinde yaşanacak susuzluğu en aza indirmek mümkün. İşte o gıdalardan bir tanesi de yaz aylarının serinleten lezzeti karpuz. Karpuz içerisindeki su miktarı sayesinde hem tok tutuyor hem de susuzluğu önlüyor.
Bir kase yoğurt sıcaktan bunalan bünyeleri ferahlatıyor.
Cacık biliyoruz ki yoğurdun biraz daha sulandırılmasıyla e, yapılan bir gıda aslında. İçeriğindeki işte salatalıkla birlikte yine su içeriğine katkı sağlayacak bir öğün oluşturmuş oluruz.
Mevsim meyveleriyle hazırlanan komposto ise susamamak için birebir.
Meyvenin kendi şekerine yapılmış kompostolar e, içecekler arasında belki değerlendirilebilir fakat bunları dikkatli bir şekilde tüketiyor olmamız gerekiyor. Mesela meyve suları.
Gün içerisinde kaybedilen mineralleri geri kazanmak için sahurda bir şişe soda içmek gerekli.
Bir başlangıçta su olmak üzere işte çorbalarla, ayranla, belki soda ya da maden suyuyla destek verilebilir. Çünkü terle bu dönemde birçok minerali de kaybediyoruz.
yüzde doksan beş oranında su içeren domatesse vücuda hem vitamin depoluyor hem de susuzluğu önlüyor.
Domates su oranı yüksek sebzelerimizdendir yine. Çünkü sebze, tüm sebze grubundan olduğu gibi domatesten de belirli ölçülerde yemeklerimize koyarak ya da e, salataların içinde gayet güzel bir şekilde yararlanabiliriz.